Memleket Partisi Kırşehir İl Başkanı Gülay Baltalık, Mesele kadın olunca neden herkes susuyor? Memleket Partisi Kırşehir İl Başkanı Gülay Baltalık, kadın cinayetleri karşısında ahi kadınlarının neden sessiz kaldığını sordu. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, kadın için Türk kadını sen yerde sürünmeye değil omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın der. Fakat geldiğimiz noktada AK Parti hükümeti ülkeyi kadın mezarlığına çevirmiştir. Kırşehir'de kadın polis memurunun hayattan koparıldığı cinayet için açıklamada bulunan Baltalık, kadınların toplumdaki yeri ve saygınlığının medeniyetin göstergesi olduğunu belirtti. Kadın örgütlerinin cinayetler, tacizler ve kadına karşı işlenen suçlarda sessiz kalmasının altında eğitimsizlik ve cehaletin yattığını aktaran Baltalık, kadın üzerinden siyaset yapılıyorsa sizin siyasetiniz batsın dedi. İstanbul Sözleşmesi'ne karşı çıkanlar kadın cinayetleri ve tacizler karşısında da sessiz kalıyor diyen Baltalık, cemaat yurtlarında çocukların taciz hatta tecavüze uğramasına kayıtsız kalan bir toplumda insanların kadınlar üzerinden sosyal mecralarda ahkam kesmesini de anlamıyoruz. Dünyanın bilinen ilk kadın örgütlenmesini kuran insanların torunları kadınların toplumdaki yerinin ve öneminin farkında olmadan cinayet ve tacizlere sessiz kalarak yeni olayların önüne de kapı aralıyor diye konuştu. Memleket Partili kadınların kadın örgütlenmelerini önemsediğini söyleyen Baltalık açıklamasında kadınlarımız holdinglerin patronu, fabrikaların işçisi, hastanede doktor, çay salonlarında garson, otobüslerde şoför, evde anne ve iyi bir eş olsun istiyorsak onları ataerkil baskı ile yetiştirmemeliyiz. Kadının ekonomik ve toplumsal hayata etkin katılımlarını sağlamak zorundayız ifadelerini kullandı. Kadının öldürülmesine bugün sessiz kalan siyasetçi, STK başkanı ve sözüm ona kadın dernekleri sus pus oldukça bütün sorumlulukları kadın üstlenirken neden kadının canice öldürülmesi ve tacize uğramasına müsaade ediyor?